Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Taş. Bugün Cisco Packet Tracer programında Cisco router'ların temel yapılandırmasını anlatacağım. Öncelikle işleyeceğimiz konular e, bu videoda e, router ismini değiştirme ve router arayüzünü şifreleme. E, böyle kısa yapmamın sebebi ise daha iyi kavramanız ve anlamanız amacıyla. Uzun olduğunda baş ağrısı ya da belli bir noktadan sonra kopma oluyor. Öncelikle router'ımızın on sekiz kırk bir modelini alıyoruz. Üzerine çift tıkladığımızda C L I ekranına giriyoruz. Karşımıza gelen ekran e, router'dan, yani komutları bilmeyen kişiler için yapılmış aslında şu. Yes dediğinizde otomatik olarak sistem kendisi o e, komutları yazıp sizin e, ne yapacağınızı veriyor. Örneğin hostname yazar, ismini belirleyin diye size mesaj yazar orada. Daha kullanışlı bilmeyenler için. Biz şu anda komutlardan yapacağımız için şuraya no diyoruz. Burada enable configure terminal. Şurada hostname komutunu kullanıyoruz. Hostname komutu cihazın ismini değiştiren, değiştirir bu komuttan. İsmini merkez diye değiştirelim. Burada da göreceğiniz gibi cihazımızın ismi eskiden routerken şu anda merkez olarak görünüyor. Şimdi ise cihazımızın arayüzünü şifrelemeyi yapalım. Öncelikle enable password yazıyoruz. Şifreyi de bir iki üç dört beş altı olarak belirleyelim. Şöyle bir şey göstereyim. Exit yazdığımızda show running config diye bir komutumuz var. Bu komuttan yaptığı, komuttan yaptığımız işlemleri görebiliyoruz geçici bellek üzerinde. Dediğimizde şurada enable password yazan kısımda şifremiz bir iki üç dört beş altı diye görünüyor. Bunun görünmemesini istiyoruz biz. Bir daha config ekranına giriyoruz. Burada service password encryption yazdığımızda e, şifremizi, burada görünen şifreyi bir üç dört beş altıyı kriptoluyor. Yani anlaşılmasın diye sayı ve rakam dizisi oluşturuyor rastgele. Sayı ve rakamlar şifremizin gizli kalmasını sağlıyor. Şimdi işe yarayıp yaramadığına bakalım. Exit diyoruz burada. Yine show running config yazdığımızda şurada da göreceğiniz gibi enable password yazan kısım şu anda burada eskiden bir iki üç dört beş altı yazarken şu anda rastgele e, sayı ve rakam dizileri bulunmaktadır. Eskisi ise şurada. Eskiden şöyle görünüyordu. Şu anda ise şöyle.
Ekrandan çıkıp ee, biz şöyle, eğer cihazınızı yeniden başlattığınızda e, bilgilerin silinmemesini istiyorsanız Enable ekranındayken exit deyip Enable ekranına geliyoruz. Oradan e, birkaç tane komut var. Örneğin copy e, startup config, running config diye bir komutumuz var. Uzun olduğu için genelde ben hangisi kısaysa onu yaparım. Bir tane daha write memory diye bir komut var. Write memory ile e, geçici bellekten kalıcı belleğe, running'den startup'a bilgileri kaydediyoruz. Böyle dediğimizde işlemimiz tamamlanıyor. İşlemimizin işe yarayıp yaramadığını anlamak için modemimizi yeniden başlatalım. Eğer bu write memory ya da copy startup on running config yapmadıysanız, cihazı başlatırsanız eğer bütün bilgileriniz silinir. Bakın, eğer o komut kullanmasaydık şu ekran router olarak görünüyordu. Şu anda ismi görünüyor. Enable yazalım. Şu anda bizden şifre istiyor. Şifremiz neydi? bir iki üç dört beş altı. Şu anda arayüze girdik. Bir de şöyle bir komut var. Ya ben gidip de modemi ya da router'ı yanına gidip başlatmaktansa şöyle bir tane komut var. O komutu kullandığımızda da reload komutuyla da yeniden başlatabiliyorsunuz. Burayı enterliyoruz. Uzaktan da başlatabiliyorsunuz. Yanına gidip de illa düğmesinize, düğmesine basmanıza gerek yok. Şöyle yapalım. Bir daha enable. Bu sefer şifreyi bir iki üç dört beş altı değil de farklı yazıyoruz. Bakalım giriyor. Girmedi. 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 üç tane deneme hakkımız var. Şimdi ise bir iki üç dört beş altı yazdığımızda şu anda ekrandayız. İstediğimiz her şeyi yapabiliriz. Beni dinlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.